Hoş bulduk, merhabalar, iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Az önce de söylemiştik aslında Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün kuruluş tarihi olan 16 Ekim her yıl Dünya Gıda Günü olarak kutlanıyor. 2022 yılında da Dünya Gıda Günü 42. kez kutlanıyor. Peki Dünya Gıda Günü neden düzenleniyor? Önemi nedir? Sizden dinleyelim.
Ve teşekkür ederim. 16 Ekim 2020 tarihinde, 16 Ekim tarihi Birleşmiş Milletler'in 2019, 2020, 2021 ve 2022 yılı boyunca yaklaşık 4 yıldır etkinliklerini yoğunlaştırdığı bir alan olduğunu ifade etmem gerekiyor.
Hı.
Her yıl Dünya Gıda Günü kutlamalarının yaklaşık olarak 150 ülkede gerçekleştiğini, kutlamalarla birlikte bir takım hatırlatmaların da yapıldığı bir gün olduğunu ifade etmemiz lazım.
Evet.
Bu kapsamda Hande Hanım, maratonlar düzenlenir, açlık yürüyüşleri yapılır, sergiler tertiplenir, bir takım kültürel performanslar veya icralar gerçekleştiriliyor. Kültürel performanslara ilave olarak yarışmalar tertipleniyor ve konserlerinde yer aldığını ifade etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
2022 yılı tabii ki Covid-19 pandemisi yılı olduğunu ifade edecek olursak birkaç yıldır düzenlenemiyordu ama bu yıl biraz daha canlı bir şekilde Dünya Gıda Günü etkinlikleri kutlanmaya çalışılıyor.
Bu arada tabii buyurun lütfen.
Tabii, buyurun.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Birleşmiş Milletler'e bağlı Gıda ve Tarım Örgütü'nün yani FAO'nun kuruluşunun anısına 1945'ten itibaren düzenlendiğini ifade etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Dünya Gıda Günü'nün bu çerçevede dünya genelinde sağlıklı beslenmeye güç yetiremeyen ve sağlıklı gıdaya düzenli olarak erişmeye ihtiyacı olan milyonlarca insanın var olduğuna aslında dikkat çektiğini de ifade etmem gerekiyor.
Evet, ulaşamıyor. Hı hı. Peki dikkat çekiyor dediniz. Bu arada şunu da merak ediyorum. Gıda güvenliğiyle yeterli ve dengeli beslenme konusu da gün geçtikçe özellikle ülkemizde de önemini artırıyor. Bu noktada çiftlikten sofraya kadar ürünün her süreçte kontrol ve denetiminin insan sağlığı açısından büyük önem taşıdığı sıkça vurgulanıyor. Sizden de dinlemek istiyorum. Gıda güvenliği nedir? Nasıl olmalıdır?
Gıda güvenliği nesillerin gıdaya organik bir biçimde sağlıklı, besleyici, dengeleyici bir durumda kapsayıcı, dayanıklı ve sürdürülebilir tarımsal gıda sistemleriyle aslında ulaşımını öngördüğünü ifade etmemiz gerekiyor. Güvenli gıda bir taraftan da daha iyi bir üretim, daha sağlıklı bir gıda üretimi, daha iyi bir çevresel gıda üretimi manasına geliyor ve daha iyi bir hayat için de tekrardan ifade edeyim, dayanıklı ve sürdürülebilir sistemlerle tarımın gerçekleştirilmesi ve insanların da buna ulaşmasının sağlanması hedefleniyor.
Tabii 2022'nin birçok küresel zorluğun yılı olduğunu ifade etmemiz lazım Hande Hanım. Covid-19 pandemisinden dünya çıkar çıkmaz biliyorsunuz Şubat ayından bu yana Rusya-Ukrayna savaşına şahit oldu.
Doğru.
Dünyada birçok alanda çatışmalar devam etti. Biraz ignore edilse, görmezden gelinse de iklim değişikliği meselesi hala bizi tehdit ediyor ve bir meydan okuma olarak duruyor.
Hı hı.
Bir taraftan pandemi ile birlikte başlayan buna Ukrayna Savaşı'nın da etkisiyle aşırı artan fiyatlar, yani enflasyonist baskıların dayanılmazlığı ve uluslararası gerilimler gibi zorlukların gıda güvenliğini ciddi manada etkisi altına aldığını ifade etmem gerekir. Gıda fiyatlarındaki artış hali hazırda hassas durumda olan ülkeleri de krize soktu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu bağlamda krize sürüklerken de her gün 30 binden fazla kişinin çatışma ve bir takım zulümler nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kaldığını ifade etmem gerekiyor. Gıda güvenliği meselesine en somut örnek olarak da 2021'de yüksek akut gıda güvensizliği yaşayan yaklaşık 193 milyon kişinin bulunduğunu, hayatta kalması için insani destek gerektiğini ve bunların da yarım milyondan fazlasının açlık ve ölüm gibi felaketlerle karşı karşıya kaldığını ifade etmemiz lazım.
Tabii bu arada bütün bunlar olurken şu da önemli bir soru. Bu önlemler nasıl alınmalı hocam? Neler yapılmalı?
Tabii bu, evet, öncelikle sağlıklı beslenmenin erişilebilir hale gelmesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sağlıklı beslenmenin sistematik tarımsal faaliyetlerin icra edilebilmesi için de tabii ki her şeyden önce küresel güvenlik risklerinin minimize edilmesi, çatışmalardan tutunuz da uluslararası ekopolitik krizlere kadar çok büyük makro alanlarda istikrarın sağlanmasıyla gıda güvenliğinin de tedarik edilebileceğini düşünüyorum. Tabii son 3 yıl özellikle açlıktan etkilenen insanların sayısının çok çok maksimum düzeylere çıktığını ifade etmek gerekirse, en kırılgan toplumların yine Covid-19 salgını, iklim krizi, çevresel bozulmalar ve dahi küresel çatışmalar gibi bir takım küresel derin eşitsizliklerden etkilendiğini ifade etmemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Bu eşitsizlikler sorunu olarak ve bir sonucu olarak küresel gıda güvenliği sorununa yol açıyor. Bu da haliyle eş anlı olarak küresel gıda güvenliği ve küresel gıda sağlığı meselelerini beraberinde getiriyor. Tabii gübre fiyatlarının artışından tutunuz da enerji fiyatlarındaki artışlara kadar çok devasa bir alanı kapsadığını göz önüne aldığımız zaman her şeyden önce sağlıklı beslenmenin herkes tarafından erişilebilir hale gelmesinin ve güç yetirilebilir olmasının evvela hükümetlerin, bilim insanlarının, özel sektörün ve sivil toplumun bu bağlamda birlikte çalışmasının gerektiğini de ifade etmemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Güvenli gıda, sağlıklı gıda Ve tekrar ifade edeyim, herkesin en temel ihtiyacı konumundaki bu konuda el birliği yapması ve gereken üstüne düşen görevleri yerine getirmesiyle mümkün olacağını söylemeliyim.
Hı hı. Tabii bu arada sizin de söylemiş olduğunuz gibi aslında dünyada çok fazla herkese yetecek kadar ürün var, yiyecek var ama işte bunların ulaştırılması konusunda belki yapılması gerekenler daha çoktur diye düşünüyorum. Son olarak da şunu soracağım. Dünya Gıda Günü 2022 teması kimseyi geride bırakma. Bu temayla dünyaya hangi mesaj veriliyor?
Evet, tabii ki bu kimseyi geride bırakma temasıyla sağlıklı beslenme mesajından tutunuz da güvenli gıda mesajına kadar çok temel mesajların verildiğini ifade etmemiz lazım.
Hı hı.
Büyüyelim, besleyelim, hep birlikte büyütelim.
Tasarruf da tabii bunların içindedir.
Evet, evet, evet. Tasarrufta bulunalım. Hep birlikte kalkınmayı ve ekonomik kalkınmayı devam ettirelim.
Hı hı.
Burada tabii ki şunu da vurgulayalım aslında. Tüm bunları yaparken de gıdanın temel bir insani ihtiyaç ve hak olduğunu, yani insan hakkı olduğunu vurgulayalım şeklinde bu yılın bir temasının olduğunu söylemem lazım. Vurgulanan en temel hususların başında yaşamak için hepimizin gıdaya ihtiyacı vardır deniyor bu yılın temasında.
Var. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Yusuf Sayın. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
İyi akşamlar.